Herkese yeni bir videodan merhabalar efendim. Ben Fatma, kanalıma hoş geldiniz. Bugün arkada gördüğünüz Eliz'le birlikte Sevgi annemi de alacağım. Şimdi tesise doğru yola çıkıyorum. İzmir'e gidiyoruz. Sevgi annem Dünya Göz Hastanesi'ne götüreceğim. Gözlerini çizdirecek sanırım. Onun için görüşeceğiz. Eliz'i de Duyu Gelişim Merkezi'ne götürüyorum. Biliyorsunuzdur belki, ben yeni duydum. Böyle bebeklerin gelişimine destek olan, yani bildiğim kadarıyla anlatıyorum. Eğer bebeğiniz problemliyse, kaynaşma problemi varsa, uyku problemi varsa veya beceri problemi varsa bu gibi yerlere götürebilirsiniz. Veya hiçbir problemi yoksa, bizim hiçbir problemimiz yok ama sadece böyle daha yeni girdiği ortamlara daha çabuk kaynaşsın, daha böyle girişken olsun, kendini iyi ifade edebilen bir çocuk olsun istiyorsanız da götürebilirsiniz. Bunun için çok yardımcı oluyormuş. Bir arkadaşım götürmüştü ve gerçekten böyle çocuğu diğer çocuklardan kendini çok daha iyi ifade edebiliyor, çok daha iyi diyalog kuruyor, kaynaşıyor. O yüzden böyle çok hoşuma gitmişti. Ben de bir götürmek istedim. Gidiyorsunuz, önce psikologlar var. Bebeğinizi görüyor. Neye yatkın, neyi sevmiyor, neye ihtiyacı var ona bakıyorlar. Oyun gibi diye düşünüyorum. Gidince de göreceğiz birlikte. Sonrasında sizi 2 haftada bir ihtiyaca göre çağırıyormuş. Muhtemelen 2 haftada bir olur dediler. Ben de sık sık İzmir'e gittiğim için ve böyle hani Eliz için sürekli bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Kitaplar okuyorum, araştırıyorum ama hani yeterince olmuyordur diye bunu da duydum. Götürmek istedim açıkçası. Normalde böyle şey değilimdir. Hani böyle tüm eğitimleri alsın işte böyle böyle her şeyi bilmeli falan değilim. Ama benim Eliz'den beklediğim kendini iyi ifade edebilsin, saygılı, <laughs> hayırlı bir evlat olsun ve kendine özgüveni olsun en önemlisi. Ve ben böyle hani 2 yaş sendromunda olan çocuklar görüyorum. Girdiğim ortamlarda da görüyorum. İşte oyuncaklarını paylaşmak istemiyor. Arkadaşlarını hani böyle vuruyor, bağırıyor, çağırıyor. Tabii ki kınamıyorum ama çok rahatsız olduğum konular. En azından onlarla ilgili bize yardımcı olur diye düşünüyorum. Yani o şekilde olmaması için. Amacım bu açıkçası. Kendini iyi ifade edebilmesi, özgüvenli bir bebek olması. Bunun da böyle arkadaşımda gördüm ve çok etkilerini gördüğünü duyunca, yani çok etkili olduğunu söyledi. O yüzden ben de bir Eliz'i götürmek istedim. Böyle giyindim. Hava da güzel, bir gideceğiz. Ablamı da alacağız dönüşte. 2 gün sonra da Eliz'in doğum günü var. Beni Instagram'dan takip ederseniz oradan izliyor olursunuz. Her şeyi paylaşıyor olacağım. O çok değişti, planlar değişti falan. Onları o videoda anlatırım. Bu videoda hiç karıştırmayayım ona. Öyle. Umarım güzel bir video olur. Yarın da bu videoyu devam ettiririm.
Ve kahvaltımızı yaptık. Hemen bir rujumu tazeleyeyim. Yola çıktık. Eliz de uyuyor. Çok iyi. Çünkü bu gelişim kursuna, yani eğitim gelişim kursuna gitmeden önce çocuğun dedi hani sakin olması önemli, karnını tok, uykusunu almış, huzurlu olması önemli falan dedi. O yüzden uyuyacak. Zaten randevumuz 12'de, saat şu an 10.30, 1 saat uyur. Tam böyle o saate göre almıştım. Bu arada çay geldik. Girişi duyu ve buradandır bence anne.
Nereden? Gri kapı. Hamilelikte ilaç kullanımınız oldu mu?
Hayır.
Zamanında mı doğduk?
Her zamanda 4. 39'da tam.
Küvez ya da ameliyat öyküsü var mı?
Hayır.
Tamam.
Çekelim şunu şöyle.
Emiyor muyuz hala?
Yok, emmiyor. 4-5 ay emdi. O kadar. Neler var Eliz orada? At mı var?
Emekledi mi? Biraz sallanalım. Buraya kadar gelmişsin.
<laughs>
Aa.
Aa.
Aa, gel bakalım biraz yaklaş. Aa, Eliz gelmiş, hoş gelmiş.
Aa.
Baba bamba. Eliz gelmiş, hoş gelmiş.
<laughs>
Evet, tuvalet kısmına ilişkin.
Mesela.
Ya mesela biliyorsunuz ya, yalnız olmuyor ama bir şey atıyorum. Hani bir şey oynayacaktır. Kendisi kendi başına yapmak istiyor.
Tabii kendi almak ister. Hani bazı oyuncakları kendisi tutamasa da <laughs> Sertiyer yok, evet.
Eliz bunu al. Al, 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 al. Hop. Bala. Evet, gel bakalım. Bunu al, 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 al. Bravo sana. Bir de bunu. Bu çok zormuş ya.
Sen
Hop, çektim. Koydum. Çek, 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 çek.
Ve çıktık arkadaşlar. Biz Kalidium Duyu Merkezi'ne gittik. Duyu ve Spor Merkezi diye geçiyor. 2-3 tane böyle psikolog var. Çocuk terapisti diye de geçiyor. Ve böyle bakıyor önce. İlk görüşmeydi bu bizim. Önce çocuğa bakıyor. Böyle Eliz'e Eliz'e bir sürü oyuncak verdi. Oynamasına baktı, yürümesine baktı, bir sürü soru sordu. 15-20 tane tanıyor. Ve sonunda dedi ki görüntülü olarak görüşeceğiz şehir dışından geldiğiniz için sonuçları paylaşacağım dedi. Ona göre terapiye ihtiyacı var veya yok. Hani neyin üzerine çalışabiliriz, yoğunlaşabiliriz. Onu konuşacağız dedi. Ama Eliz zaten yaşıtlarına göre hani gelişim olarak 14-15 aylık daha ileri seviyede dedi. O yüzden çok bir ihtiyaç olmazmış. Sadece böyle enerjisini atması için dedi bir şeyler yapabilirsiniz. Oyun grupları işte havuz olur, yüzme olur. Hani onlara yönlendirebilirsin dedi. Onlara da bakacağız ama görüntülü tekrar konuştuğumuzda Instagram'dan da paylaşırım zaten. Şimdi bir Alsancak'a geldik. Burada dolaşacağız annemin randevusuna kadar. Öyle bir hava alalım dedik. Şimdi Dünya Göz Hastanesi'ne geldik, İzmir. Sevgi annem burada doktora çıkacak. Gözlerini çizdirmek istiyor yani. Gözlük kullanıyor normalde. Aa, nasıl ya? Nasıl ya güzelliğim, nasıl ya? Ve biz foruma geldik arkadaşlar. En son sizi nerede kapatmıştım hatırlayamadım. Ama annemin doktoruna da çıktık, göz doktoruna. Bakalım bir şeye karar vermemiz lazım. Gözlerini çizdirecek. Ve biz geldik arkadaşlar. Annemdeyiz. Annem yemek yapmış. Buraya geldik. Eliz Toş'umla birlikte. Anneciğim, anneciğim bakalım. Bak benim balıma. Çok çekim yapamadım bugün. Şöyle neler yaptık hemen anlatayım. Sevgi annemin göz hastanesinde bir yarım saat, bir saat durduk. Onun gözlerine bakıldı, kontrol edildi, numaraları falan değiştirildi. Sonrasında foruma gittik. Birkaç bir şey baktık. <laughs> Ondan sonra da anneme geldik. Hamsi yapmış, balık yapmış. Bugün balık günüydü. Haftada bir mutlaka balık yiyoruz Eliz'le birlikte. Eliz şu an kameramı almaya çalışıyor. <gasps> Bak. Oh! Hepinizin yerini öpüyorum Eliz'im. Bugün forumda Eliz nerede diyorlar. Eliz yok. Hadi.
Bırak şu ceketi şey tutacağız. Elimi tut. Tut.
Ver onu bana. Ver onu bana.
Hadi ver onu. Ver onu.
Aferin.
Hadi. Ray ray.
Yok, danstan keyif almıyor artık.
Nasıl ya?
Vallahi keyif almıyor.
O eski dansların şeyi yok mu? Gözü açıldı artık.
Açıldı vallahi, keyif almıyor danstan.
Ve eve gelmiş bulunmaktayım arkadaşlar. Bugün çok bir şey çekemedim çünkü kameramda bir odak problemi vardı. Odaklamıyordu. Yani çeksem de çok net olmayacaktı. O yüzden çekemedim ve koştur koştur bir gün zaten. Önce Eliz'in duyu gelişim merkezine gittik, spor merkezine gittik. Orada zaten ayrıntıları bahsettim. Instagram'dan da bahsedeceğim. Hatta storylere sabitlerim diye düşünüyorum. Böyle bu yönde eğitim almak isteyen veya merak edenler varsa diye oraya sabitleyeyim. Sizler de takip edebilirsiniz. Sonra annemi doktora gösterdik. Annem doktora çıktı, görüştü.
O konu hakkında düşüneceğiz. Ameliyat olacak mı olmayacak mı diye karar vermemiz lazım. Sonrasında da bir Zara'ya gittik. Foruma gittik, dolaştık orada bir şeyler baktık. Çünkü bugün günlerden salı ve perşembe günü 2 Mart Eliz'in doğum günü. Çok değişen planlar oldu. Böyle yaşadığımız felaketten dolayı ertelemiştim. Sonra tekrar içimde kalmasın diye yapmak istedim falan filan derken, aile arasında derken, sonra arkadaşlarımız da olsun hani içimizde kalmasın falan filan, sonra tekrar yapmam diye böyle normal orta boyutlu, biraz daha küçük, hani düşündüğüm büyüğün çok daha küçüğü bir organizasyon olacak. Onun için hazırlıklarımız da var. O yüzden Eliz'e elbisesinin altı ayakkabısı yoktu. Onu falan aldım Zara'dan. Bir de yarın ben böyle bir yaş doğum günü pastasının üstünde böyle etrafında hani bebekler fotoğraf çekiliyor ya, pastaya elliyor, dokunuyor, one falan yazıyor. Onları çok beğeniyordum. O yüzden öyle bir çekimimiz var. Ona da birlikte gidelim istiyorum. Bu video çünkü çok kısa oldu. Hem onları da çekeyim, devam edelim istiyorum. Perşembe günü zaten Eliz'in doğum gününde de ayrıca bir vlog olacak. Hepsini vlogluyor olacağım. Umarım severek, beğenerek izlersiniz. Öncelikle Zara'dan Eliz'e şöyle bir ayakkabı aldım. Bu bir tık büyük oldu. Ama yok yani online'da 19-20'si vardı. Mağazalarda yokmuş. En küçük 21 numarası varmış. Bu da böyle elbisesiyle çok güzel uyacak diye bunu aldım. Şu şekilde kodunu göstereyim. Umarım görebilirsiniz.
Jarvis benim yardımcım. Güzel kız değil mi?
Umarım görebiliyorsunuzdur. Çok güzel bir ayakkabı.
Yani işe güce güvendiğim bir kişi.
Yani sonra böyle elbiselerin altına da çok kibar olur diye düşündüm.
Küçük astroparklarımızı
Dediğim gibi bir tık büyük ama yazın falan da rahatlıkla giyer. Sonrasında Watsons'tan şu Pure Beauty'nin BB kremini aldım.
Nasıl Stark'ı ne zamandan Banner'la ben seans kartları önce incelemesini yapabilirim.
Bu benim artık yıllardır severek kullandığım bir BB krem. O yüzden böyle indirimde falan gördükçe alıyorum.
Veda partisine kadar birkaç güne. Kalacaksın değil mi?
İçerisinde 50 SPF var. Bakın şöyle bir ambalajı var.
Doğru. Kimse Işık.
Ambalajını atayım. Bir de ablama Ikea'dan şöyle bana mini poşetlerden almasını istedim. Çünkü bunlar çok iyi oluyor. Dışarı çıkarken bile böyle veya Eliz'in yanına ek gıda olarak bir şey alacaksam bunları koyuyorum. Kilitli olduğu için hiçbir şekilde sızdırmıyor. O yüzden bunu aldım. Normalde ben bunları 5'li 10'lu falan alırım her boyutunu da. Taşınacağım için artık çok bir şey almıyorum. Daha 1-1,5 ay var taşınmama ama yine de böyle çok şey yapmıyorum. Almıyorum. Bu sarısı yeni çıkmış herhalde, bakayım. Ha, bayağı büyükmüş. Şöyle diğeri de 1.2 ve 2,5 litre olanı oldu. Bayağı büyük. Ben böyle buzluğa falan da bir şeyler atıyorum. Yanınızda taşımaya da çok güzel oluyor. Bunlardan sipariş vermiştim ablama. Ikea'ya gittiğimde bunları almış bana. Bir de Zara'dan beğendiğim bir eşofman takımı vardı. Ya ben bu ara eşofmanları çok seviyorum nedense, Zara'nın eşofmanlarını ve giyiyorum. Bir tane vardı eskimiş. O yüzden şöyle bir eşofman takımı aldım.
Bakın bunu Ceren Ceylan'da görmüştüm sanırım. Bu renk aslında bende çok var. Ama bu tarz yok. Böyle alt üst takım ve alt üst mesela bence çok uygundu. Yani 350, bu da 400, 750 lira falan. Nike'dan, Adidas'tan tek bir parça bile alamıyorsunuz bu fiyata. O yüzden bulmuşken aldım. İspanyol paça. Ben de bunun grisi gibi de vardı. Umarım aynı renk değildir. Çok üzülürüm. Şundan çünkü geçen bir Zara'dan bir eşofman da almıştım. Aynı bunun gibiydi üstü, altı. Umarım aynı değildir. Aynıysa birini ablama veririm. Bunu aldım. Güzel duruyor. Bir de kargom gelmiş. Bakalım ne gelmiş. Justin Beauty'den Cosrx markası. Umarım doğru okuyorumdur. Şu salyangoz özlü besleyici bakım kremini duymuşsunuzdur. Ben duydum ve çok merak ettim. Cildi bebek gibi yapıyormuş. Çok iyi geliyormuş. O yüzden hemen denemek istedim ve aldım. Umarım benim de cildime iyi gelir. Merak ettiğim bir kremdi. Bakalım deneyeceğim ve yorumlarımı paylaşacağım. Zaten çok beğenirsem şu an 350 lira gibi bir fiyatı var. Direkt stoklayacağım. Çünkü bu fiyata artık nemlendirici bile bulamıyorum ben. Lierac olmuş 600-700 lira. Beğenirsem direkt stoklayacağım. Bu kadardı. Ben şimdi hemen duşa falan gireceğim. Buraları çekmeyeceğim. Bu biraz daha böyle dışarıda koşuşturmalı bir vlog olsun istiyorum. Duşa gireceğim. Artık yarın kaldığımız yerden devam ederiz. Bir de Eliz'in doğum günü için giyeceğim elbisenin altına da şöyle bir çorap aldım bugün. Bu kadardı. Aldıklarım bitti. Yarın kaldığımız yerden devam edeceğiz. Eliz'e yarın çekim için götüreceklerimi göstereyim. Yarın çekimde neler giydiririm. Tam emin değilim. Şunu normalde aile arasında bir doğum günü için almıştım. Kendi doğum günü için. Bu elbiseyi çok beğenip geçen gün Zara'dan almıştım. Şöyle yakalı. Tam doğum gününe de uygun. Şöyle bir ayakkabıları var. Şöyle arkalarında Eliz yazıyor. Bunları alacağım. Böyle çorapsız falan güzel olur diye düşünüyorum. Bir de Zara'dan şu elbiseyi almıştım, eteği almıştım ve hiç giydirmemişim. O yüzden bunu alacağım. Bunun üstü böyle çıplak da olabilir veya şöyle bir gömlekle de giydirebilirim. Bir de geçen gün Trendyol'dan söylediğim şöyle One yazan bir taç, şöyle bir yıldızlar. Pastanın üzerine yine One yazan çubuk. Bunları alacağım yanıma. Bakalım nasıl bir çekim olacak. Şu ayakkabıyı da şu kombin için aldım. Umarım güzel olur.
İkinci günden herkese selamlar arkadaşlar. Ben kalktım. Hafif bir makyaj yaptım. Granola yedim ve evden çıktım. Şöyle bugün söylemişimdir, çekimimiz var. Eliz'le çekimimiz var. Burak'a dedim ki gelmek istersen gel. Yani normalde ben aslında sadece bu çekimde Eliz olsun istedim. Hani pastanın başında. Ama belki kendimle de birkaç post çekiliriz Instagram'a atmalık. Yarın zaten ayrıca doğum gününde çekim ve video olacağı için Burak'a sen bilirsin dedim. Şimdi hemen gidiyorum. Annem de Eliz. Onu biraz dışarıda dolaştıracağım, takılacağız. Sonrasında benim bir diyetisyen randevum var. Onu da ayrı bir videoda anlatırım. Sonrasında saat 4'te çekimimiz var. Oraya gideceğiz birlikte. Onları da paylaşacağım sizlerle. Bir de do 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 do. Ey gidi, ey gidi. Kaç, kaç, kaç. Yaşasın, yaşasın, yaşasın. Aa. Kim var burada? Ne? Korktum kız. Kız korktum. Arkadaşlar güzel paketlemişler. O kadar güzel olduğuna eminim ki yani. Bakalım eve gidince açarız birlikte.
200 tutuyor abla.
9300 diyor ya bu. Sevgi annemden doğum hediyesi geldi arkadaşlar.
Hayır, normal tutuyor. Normal fiyatı.
Şöyle küpe seçtim kendime bakın. Şunu seçtim. Bir de şu sallantılıları çok beğendim.
8700 lira gelecek abla.
Bunlar zaten bende var. Çok güzel modeller var. Buradan gelip bakabilirsiniz. Bu şekilde. Elif'in balonunu şişirtiyorum. 0 ve 1 aldım. Bunları da Reels çekmek için kullanacağım. Ve tüm işlerimi hallettim arkadaşlar. Balonları da saat 3 gibi alacaktım. Dedim ki çıkmışken çarşıya alayım. Tekrar o kalmasın. Çekimi 4 gibi yapalım dedi. Bir de arkadaşım dedi ki Fatma böyle doğada mı çekim yapsak? Hava çok güzel bugün dedi. Ben de okey dedim. Şimdi artık eve gidiyorum. Alışverişimi yaptım. Eliz'ime bir tane oyuncak aldım. Sevgi annem de bana iyi ki doğurmuşsun <laughs> hediyesi almak istedi. Onu ben aldım kendime. Bir de o böyle çok güzel bir küpe aldı. Onu da akşama gösteririm. Benim seçmemi istedi. Teyzesi Eliz'e akülü araba aldı. Onu birlikte seçtik. Şimdi artık gidiyorum. Eliz uyanmıştır. Onunla biraz vakit geçireceğim. Sonra akşam üzeri hazırlanıp birlikte çekime geçeceğiz. Eliz, beğendin mi oyuncağını? Koy yere hadi, koy yere anneciğim, koy yere onu.
Nasıl dönüyor bak Eliz göster.
Bak. Aa! <laughs> Hemen şu elbisesini açmak istiyorum. Umarım güzeldir. Sevgi annemden iyi ki doğurmuşsun dedi. <laughs> Ne diyorsun bu duruma?
Gerçekten hiç yorum yapmıyorum artık. Daha saçmaları vardı.
<laughs> Eliz. Bu renk ne bu renk? Tokası da var. Toka alacaktım. Eliz bu ne?
As bunu hemen. Açılsın. Bu ne Eliz?
Bakar mısınız? Bak. Hızlıca giyindim ve çıktım. Size ne giydiğimi gösterecektim. Evde unuttum. Şöyle bir makyaj yaptım. Şimdi Özge'yi bekliyorum. Çiçekçide çiçek alıyor. Konseptte böyle papatya da var. Papatya alıyoruz çiçekten. Sonra Eliz'i alacağız. Uyanmamış da uyanmak üzeredir. Hemen onu alacağız. Annemler giydiriyor. Direkt çekime gidiyoruz. Hava kararmadan. Saat şu an 5'e geliyor. Instagram'dan bakıp görebilirsiniz bu çekimleri. Bugün yaptığımız çekimi. Öyle umarım güzel olur. Şimdi gidiyoruz. Bakın. Çekim alanı kurulmuş. <laughs> Eliz o hal ne? Ya sen direkt moda girmişsin ama ya. Aa, bu nedir ya? <laughs> Hoş bulduk. Pastamızı da getirdim. Balonlar da Reels için. Eliz geliyorum. Gördün mü ne var?
Getirme.
Eliz geliyorum. Geliyorum. Geldim. Geldim.
Güler misin? Aa! Asıl Eliz.
Yakala yakala yakala.
Ve eve gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. En son sizi çekimdeyken bırakmıştım sanırım, fotoğraf çekiminde. Böyle bir saat kadar sürdü. Çok hızlı çektik ama müthiş fotoğraflar çıktı. O kadar güzeldi ki yani gerçekten bence böyle bir yaşta veya her yaşta bu tarz çekimler yapın. Çünkü geriye dönüp baktığınızda çok güzel oluyor bu fotoğraflar. Çok değişimi falan görüyorsunuz. Hem de hatıra. Ben çok seviyorum bu tarz fotoğrafları, videoları. Böyle birkaç tane attı. Şimdi o kadar güzel olmuş ki onları da Instagram'dan paylaşacağım. Sonrasında anneme geçtik. Yemek yedik falan filan. Orada biraz oturduk. Sonra eve geldik. Eliz'i yıkadım. Şu an Burak onu uyutuyor. Ben de bu videoyu editleyeceğim hemen. Yarın yeni videoya başlayacağım. Çünkü umarım güzel bir video olmuştur. Umarım güzel benimle 2 gün geçirmişsinizdir. Bu videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basıp kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Instagram'dan da Eliz'in bir yaşı ile ilgili tüm parti detaylarına ulaşabilirsiniz. Sizleri öpüyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın.